Timsah. Nehirler aktığından beri karanlık sürüngenler o sulara hükmetmiştir. Bir timsahın kusursuz çenesi şimdiye kadar kaydedilmiş tüm hayvanlar arasında en güçlü ısırma kuvvetine sahiptir. Kudretli T-Rex'e bile rakiptir. Pusuda bekleyen bir avcının tam tanımı olan timsah hızlı, güçlü ve hedef tanımaz. Ve istediğinde neredeyse hiç görünmez. Sert kaslardan oluşan kuyruklarıyla hareket eden timsahlar tüm vücutlarını suyun dışına fırlatabilir ve devasa çenelerini doğrudan hedeflerine yöneltebilirler. Nil timsahlarının en büyükleri yedi yüz kilonun üzerine ulaşmıştır ve onlar için hiçbir şey kural dışı değildir. Gözlerindeki büyüteç kristalleri sayesinde mükemmel bir dürbün görüşü sağlayan timsahlar aynı zamanda su altında kullanmak için şeffaf bir göz kapağına sahiptir. Ve avlarına müthiş bir sessizlikte yaklaşırlar. iki yüz kilogramlık bir antilop son derece makul bir hedeftir. Çenesine bir antilop aldığında timsahın boğazının arka tarafındaki kapakçık içine hiç su almadan hayvanı yüzeyin altına çekmesini sağlar. Saatlerce su altında kalabilirler ve istedikleri zaman dışarı sıçrayabilirler. Çene yapıları yakalamak ve tutmak için o kadar mükemmeldir ki, o kadar muazzam bir güç üretir ki kurbanlar çaresiz kalır. Timsahlar derilerindeki hassas pullar sayesinde avlarının titreşimlerini algılayabilirler. Böylece göremeseler bile avlarının varlığını hissedebilirler. Güneşlenirken ağzını açması, vücudu ısıyı emmeye devam ederken timsahın beyninin aşırı ısınmasını önler. Neredeyse tamamen kaslardan oluşan kuyruklarıyla hareket eden bu en büyük sürüngenlerin mükemmel yüzücüler olduğu ve açık okyanustan nehrin yüz elli kilometre yukarısına kadar seyahat edebildikleri bilinmektedir.
Bilinen en büyük tuzlu su timsahı yedi metreyi aşmıştır. Tarih öncesi bir zarafete sahip olan bu timsah, kuyruğundaki kabarık pullarıyla suyu vücudunun her iki tarafına yönlendirerek yüzme verimliliğini artırır. dört buçuk metrelik bir tuzlu su timsahının çenesine güç veren kaslar, dişlerinin metali delmesine yetecek iki ton basınç üretiyor. İnsanlardaki yüzde üç ila yüzde dörtlük dönüşümün aksine, yediği her şeyin yüzde elli ila yüzde yetmişi ete ve enerjiye dönüşür. Yiyeceğin enerjiye dönüşüm oranı bu kadar yüksek olan timsahlar aylarca yemek yemeden yaşayabilirler. Timsahlar zırhlı vücutları, güçlü kuyrukları, inanılmaz çene güçleri ve eşsiz pusu tekniklerinin yanı sıra dış kulak kapaklarıyla da sürüngenler arasında en gelişmiş işitme duyusuna sahiptir. Acaba aralarındaki en güçlü hayvan timsah mı? En güçlüler.